Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi iki yılı Merkezi Bütçe Kanun Teklifi'nin onuncu maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, anayasamıza göre mahalli idareler, il, belediye ve köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları kanunla belirtilen ve karar organları yine kanunda gösterilen seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir. Mahalli idarelerin yani yerel yönetimlerin en önemli işlevi mahalli nitelikli kamu hizmetlerinin yerine getirilmesidir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak mahalli idareleri milli birlik ve bütünlüğümüzü sağlamada en önemli uygulayıcılar olarak görmekteyiz. Buradan hareketle rahatlıkla diyebiliriz ki vatan sevgisi millete hizmetin en büyük gücüdür ve bu sevginin en iyi gösterileceği zeminlerden birisi de hiç şüphesiz yerel yönetimlerimiz ve belediyelerimizdir. Milliyetçi Hareket Partisi mahalli idareleri milli kalkınma ilke, hedef ve politikalarının yerel uygulayıcıları ve yurt satında yaygınlaştırılmasının öncelikli paydaşları olarak görmektedir. Bizim için mahalli idareler ve özellikle belediyeler en ücra köşedeki vatandaşla iletişim halinde olan, ihtiyaç ve sorunlarından haberdar, vatandaş memnuniyetini ve hayat kalitesinin yükseltilmesini ülkü edinen birimlerdir. Belediyeler beşikten mezara kadar vatandaşımıza hizmet eden, vatandaşımızın iyi gününde de kötü gününde de yanında olan vefa kurumlarıdır. Ancak son dönemde yaşanan bazı olaylar üzerinden belediyelerin ne olmadığını ifade etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belediyeler seçim dönemi işçi çıkarmayacağız diye namus sözü verip seçim sonrası içlerinde şehit yakınları ve yüzde yetmiş engelli kardeşlerimizin de olduğu on binlerce kişiyi ekmeğinden eden vicdan yoksunlarının çiftliği değildir. Belediyeler çivi bile çakmadığı halde sanal alemin dehlizlerinde kendilerine beğeni, beğeni dünyası kuranların sosyal medya belediyeciliği yapacakları yerler de değildir. Belediyeler şu partiye şu kadar, bu partiye bu kadar kontenjan diyerek alım hesabı yapılan pasta paylaşım yerleri de değildir. Belediyeler terör örgütlerinin sembollerini çocuk parklarına işleyecek kadar ihanetin resmedileceği alanlar hiç değildir. Belediyeler tarihte varlığımıza kastetmiş şahısların isimlerinin yaşatılacağı mekanlar da değildir. Belediyeler halkımızın milli ve manevi değerlerine sözde sanat adıyla saldırılan gösteri merkezleri de değildir. Belediyeler ayrı para ve bayrak hayali kuranların, özellik peşinde koşanların oyun sahası da değildir.
Belediyeler bölücü örgüt sempatizanlarının, terör örgütlerine iltisaklı vatan hainlerinin kadrolara doldurulduğu vatana ihanet merkezleri de değildir. Belediyeler devletin birliğine, milletin dirliğine kasteden terör örgütlerinin desteklendiği, kaynak aktarıldığı terör yuvaları hiç değildir. Kimse, kimse elde ettiği belediyeler üzerinden boş hayallere kapılmasın. Yaşanan rezaletlerin görülmediğini, bilinmediğini sanmasın. Milletimiz ferasetiyle olanı biteni görmekte, kimlerin kimlerle iş tuttuğunu bilmektedir ve zamanı geldiğinde de mutlaka bunların hesabı sorulacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şimdi de belediyenin ne demek olduğunu Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ifadeleriyle açıklamak istiyorum. Belediye demek, hakka hürmet, halka hizmet, hakikate riayet demektir. Belediye demek, akıl, ahlak ve adaletle yönetilen, kul hakkını gözeten, emanete sahip çıkılan yer demektir. Belediye demek, insanımızla doğrudan temasın ilk yüzü, demokrasimizin ilk çarkı demektir. Belediye demek, yirmi dört saat açık kapı, uzatılan eli geri çevirmeyen cömertlik demektir. Bizim nezdimizde belediyecilik, insanı temel alan, milli ve manevi ölçülere uyulması gereken bir görev alanıdır. Dolayısıyla belediye başkanlığı da bize göre kutlu bir emanettir ve emanete sahip çıkılması, leke sürdürülmemesi inancımızın gereğidir. Belediye başkanının bir diğer adı da şehreminidir. Bu sebeple belediye başkanı yani şehrin emin kişisidir. Belediye başkanları sahip oldukları tüm imkan ve kaynakları bir kuruşuna halel getirmeden hemşehrilerinin hayat standartlarını yükseltmek, milli ve manevi değerlerimiz, değerlerimiz etrafında refah seviyelerini artırmak için seferber etmek zorundadır. Bu anlamda gururla ifade edebilirim ki Milliyetçi Hareket Partili belediyeler tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeme konusunda bugüne kadar ahlak ve demokrasi mücadelesini samimiyetle yapmışlar ve yapmaya da devam etmektedirler. Biz yerel yönetimleri partimizin görüş, öneri ve politikalarının hayata geçirildiği ilk alan olarak görürüz. Bu anlayışta Milliyetçi Hareket Partisi olarak yerel yönetimlere dair görüşlerimizi adına üretken belediyecilik dediğimiz vizyon belgemizde topladık ve kamuoyuna takdim ettik. Bütüncül yaklaşım, birlikte yönetim esasına dayalı üretken belediyeciliğin içinde vatandaşlarımızın sosyal, iktisadi ve kültürel ihtiyaçlarının tamamına uzanan bir cevaplar silsilesi vardır.
Üretken belediyecilik tüm faaliyetlerinde kaynakların etkin ve verimli kullanılması maksadıyla finansal, sosyal ve fiziksel planlamayı birlikte gerçekleştiren bir belediyecilik modelidir. Üretken belediyeciliğin merkezinde Türkiye ve Türk milletinin kadim değerleri vardır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belediyeler önceliklerini belirlemek, bütçe disiplini içerisinde eldeki imkanları en akılcı ve verimli bir şekilde kullanarak vatandaşa hizmet götürmekle sorumludur. Pandemi döneminde etkisiyle artan küresel ekonomik daralma birçok sektörü ve alanı olumsuz etkilediği gibi belediyelerimizi de zor durumda bırakmıştır. Artan harcamalar ve iş yükü sebebiyle belediyelere ilave destekler sağlanmış olmakla birlikte bu dönemde belki de kahraman sağlıkçılarımızdan sonra en fazla işin düştüğü yer belediyelerimiz olmuştur. Ve bu sebeple belediyelerimizin yanında durmak zorundayız. Belediyelerde yaşanan bir diğer sıkıntı da haksız ve hukuksuz işten çıkarmalardır. Seçimlerde el değiştiren belediyelerde hiçbir haklı sebebe dayanmayan, tamamen keyfi ve ideolojik maksatlı çok sayıda işten çıkarmalar olmuştur. Haksız ve keyfi olarak ekmekleri ellerinden alınan sözleşmeli çalışanların haklarının iadesi sağlanmalı ve belediyelerdeki parçalı istihdam sisteminin iş barışını bozmasına, hizmet verimliliğini olumsuz etkileyebilecek bir hale dönüşmesine engel olunmalıdır. Belediyelere ilişkin üzerinde durmak istediğimiz bir diğer hususta belediye başkanı ve meclis üyelerinin özlük hakları ile ilgilidir. Hepinizin bildiği üzere belediyelerin yürüttükleri faaliyetlerde en önemli karar organı belediye meclisleridir. Belediye başkanı ve belediye meclis üyelerinin yaptıkları mesaiyle kendilerine sağlanan haklar, özlük haklarının doğru orantılı olmadığı kanaatindeyiz. Görev yaptıkları sürede gerek belediye içerisinde gerek sahada mesai yapan ve hem hukuki hem de siyasi sorumluluk üstlenen belediye başkanı ve meclis üyelerinin mali ve sosyal haklarının gözden geçirilmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Aynı şekilde İl Genel Meclisi üyelerinin de özlük haklarının iyileştirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Son olarak muhtarlarımızla ilgili birkaç hususu Gazi Meclisimizin dikkatine sunmak istiyorum. Demokrasi zincirimizin ilk halkası, yerel yönetimlerin halka hizmet anlamındaki ilk yüzü, devletle millet arasındaki ilk köprü, köprü, mahallesinin, köyünün derdiyle dertlenen değerli muhtarlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi ve muhtarlıklarımıza ödenek ayrılması hususu kaçınılmaz bir zaruret haline gelmiştir.
Ayrıca muhtar adaylığı sürecinin belli bir zaman dilimi içinde gerçekleşmesi, yani muhtarlık adaylığı başvuru zamanının belirlenmesi ve muhtarlarımız için oy pusulası hazırlanması seçim döneminde yaşanan kimi sorunları da ortadan kaldıracaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Bütçemizin ülkemiz ve milletimiz adına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.